Şşt, Narçın uyan be!
Yapma kız!
Narçın! Uyansana ulan!
Yapma!
Uyan! Aa!
Sevgilim! Yavrum benim, gül tenlim, kiraz dudaklım, canım, mis kokulu yarim benim, nazeninim, sevgilim!
Eyvah! Bana bak! Öz ulan kendine gel!
Aa, Abdi abi sen miydin?
Ulan az daha becerecektin beni!
Ah! Derd aşka müptelayım. Kimse bilmez halimi, sırrıma agah olan yok. Saklarım ahvalimi.
Ulan Narçın, daha donunu bağlamasını öğrenmeden aşık mı oldun yoksa?
Ah abici, yüreğim yanıyor. Bir kere görsen onu, yanaklar elma, bir dudaklar var kiraz. Hele burun, Yemen hurması.
Kız değil manav dükkanı mübarek. <laughs> Ulan yalanıp duracağına aç babama meseleyi, evlendirsin seni.
Açtım. Hacca git gel, ondan sonra evlen diyor.
Git sen de.
Gidemem, bilirsin Araplardan pek korkarım. Ah! Derdime bulsan bulsan sen çare bulursun.
Bunun tek çaresi var. Çivi çiviyi söker. Bu gece el ayak çekildikten sonra seni Kanlı Nigar'ın evine götüreceğim. Bir fanfini finfon tamam.
Fanfini finfon ne demek?
Bu gece öğrenirsin. Şimdi çabuk giyin, pederi kızdırmayalım.
Sabah şerifler hayırlı olsun babacığım.
Hayırlı sabahlar olsun. Uykuyu pek seversin oğlum. Kaleme geç kalmayasın.
Kalmam babacığım.
Kendini kolla oğlum. Yolda giderken sakın ha ki etrafa bakmayasın.
Bakmam efendim.
Dünya kötü oldu. Fitne fesat aldı yürüdü.
Yürüdü efendim.
Edep ahlak hak getire. Şeytana uyar, sen de günaha girersin.
Girerim efendim. Şşt! Haşa! Girmem muhterem pederim. Bendeniz evden kaleme, kalemden eve. Önüme dahi bakmadan giderim.
Yo, o kadarı da fazla. Önüne bakmazsan düşersin oğlum.
Düşerim efendim.
O zaman ne yapacaksın?
Ne yapacağım? Önüme bakmayacağım efendim.
Oğlum çıldırtma beni, önüne bakacaksın.
Peki bakacağım efendim.
Ha, bak evladım, yaşın daha küçük. Sakın ola ki kahve, sigara, içki gibi şeyleri ağzına koymayasın.
Koymam efendim.
Hadi şimdi otur kahvaltını et.
Baş üstüne efendim.
Bak da ibret eyle, kardeşin adam oldu da ne işler beceriyor. Sana kiralık evin anahtarını vereli nice oldu, hala bir kiracı bulamadın.
Gözüm tutmadı gelenleri.
Aferin, bana ehli namus kiracılar gerek. Böylesini bulursan, senin de bu işte iki mecidiye tellallığın var.
Sağ ol bey baba, öpeyim.
Hadi, hadi, hadi.
Aa! Aa baba! Sus be, benim Abdi. Abi neden böyle kılık değiştirdin? Fanfini finfonda böylesi daha itibarlı oluyor. Hadi çabuk yürü.
Sefalar getirdiniz küçük bey. Kim bu yakışıklı delikanlı Agâh Efendi?
Bir arkadaşım mahtumu. İlk defa fanfini finfona geliyor.
Ya, öyle mi? Geç otur şöyle küçük bey, rahatına bak. Kızlar!
Rahatına bak oğlum, karılar geliyor.
İlk defa. Öyle mi?
Aman efendim!
Sen de hoş geldiniz.
Hoş geldiniz, güzel çocuk.
Hoş bulduk. Hoş geldiniz. Sen de Agâh Efendi'nin yanına yavrum.
Nasılsınız?
Hadi bakalım, yürü.
Fena değil işte, ne yapayım?
Hoş geldiniz, şeref verdiniz. Ne emredersiniz?
Karı.
Ah, ilahi Agâh Efendi, ondan bol ne var?
Gökte yıldız yüz atmış, Allah neler yaratmış. Gökte yıldız yüz atmış, Allah neler yaratmış. Dokunmayın Hasan'ıma gariptir, dokunmayın Hasan'ıma öksüzdür. Dokunmayın Hasan'ıma gariptir, dokunmayın Hasan'ıma öksüzdür. Hasan'ım gidiyor pazara, uğradı çatladı nazara. Hasan'ım gidiyor pazara, uğradı çatladı nazara. Dokunmayın Hasan'ıma gariptir, dokunmayın Hasan'ıma öksüzdür. Dokunmayın Hasan'ıma gariptir, dokunmayın Hasan'ıma öksüzdür.
Ben ne yapacağım?
Elindedir şişesi, içindedir neşesi.
Hadi iç canım.
Elindedir şişesi, içindedir neşesi.
Hadi sen de gel güzel çocuk, hadi.
Nerede kaldı gelmedi gönlümün eğlencesi.
Su iki paralık oldu. Bu kanlı nigar fahişesini mahalleden atmalıyız.
Ahlak elden gitti, kalp vacip değil.
Güzel çocuk, hadi sen de soyunsana.
Ne olur bana dokunmayın. İnanın benim kalbim başkasına aittir. Hem daha ben bakireyim.
Açın kapıyı!
Eyvah!
Eyvah, basıldı.
Kanun namına kapıyı açın Nigar Hanım!
Eyvah, basıldı, ne yapacağız?
Ne olur bir şeyler yap! Telaşlanmayın canım, çabuk herifleri arka taraftan çıkarın.
Kanun namına kapıyı açın Nigar Hanım!
Hadi çabuk, sen de benden gel.
Açın kapıyı, yoksa kırarız!
Hadi, hadi çabuk ol, atla! Aa! Sakalı bıyığı takmaymış.
Elbiselerimi atmayı unutma.
Tamam.
Ah!
Hadi, çabuk atla!
Eyvah, atlayamam.
Hadi!
Atla lan, atla!
Hadi çabuk atla, çabuk!
Çok yüksek. Allah! Koş lan, koş, koş!
Kim var orada? Abdi? Abdi oğlum, ne oluyorsun? Hay Allah, ne oldu bu çocuğa? Abdi! Abdi oğlum, ne oldu sana? Dur, dur, üstüme gelme!
Ana, anacığım, sen misin? Aa!
Oğlum dur, dur!
Görmeyeli sesin ne kadar kartlaşmış anacığım.
Neler söylüyorsun Abdi?
Suratında da kıllar çıkmış, neden ağda yapmıyorsun?
Dur, dur oğlum!
Derin de kartlaşmış anacığım.
Saçmalama, dur!
Kulakların ne kadar uzamış, eşek kulağı gibi olmuş.
Kendine gel Abdi!
Vah anam vah! Burnun da turfanda hıyara dönmüş. Dur, oynama,
Yeter be, yeter!
Neredeyim ben? Burası kim?
Elinin köründesin! Defol! Defol doğru odana!
Beni azarlama anacığım.
Defol! Defol odana diyorum! Defol, yoksa seni tımarhaneye kapatırım!
Aa. Abdi abi! Abdi abi! Buldum! Buldum abicim! Abdi abi! Buradayım be! Abdi abi! Buldum Abdi abicim, buldum! Ne buldun yav, define mi? Dildademi, mahbubemi buldum. Aşkından öldüğüm kızı buldum. Bana pencereden mendilini attı. Bak! Ver burnumu sileyim. <laughs> Dur lan, kendine gel. Aynı mendil, aynı koku. Yarın Göksu'da bekliyormuş. Benimle gelir yardım edersin, değil mi? Niye? Kız çok mu azgın? Birkaç kişi daha çağırayım mı?
İşte o. Şimdi düşüp bayılacağım. Sıkı dur lan, bayılmanın sırası mı? Bu kızı Nigar'ın evinde hiç görmedim. Ne dedin Abdi abi? Hiçbir şey. Sen işine bak.
Utanıyor. Sen biraz uzaklaş dadıcığım.
Baş üstüne küçük hanım.
Abdi abi, mendili düştü, ne yapayım? Al da ver. Buyurun küçük hanım falan filan de. Buyurun küçük hanım falan filan. Ah ne kadar naziksiniz. Bana değil ulan. Kıza ver. Yanaş. Neyle? Sandalla. Burada sandal yok ki. Tövbe estağfurullah. Ulan yürüyerek yanaş, yürüyerek. <laughs> Ah tamam, ay nasıl? Bak şapşala, nasıl yanaşıyor. Ulan kara borsadan Marlboro mu alıyorsun?
Beyzadem, hadi cariyenize bir laf atınız da tanışmamıza vesile olsun.
Laf at diyor. At at. Ne atayım? Göbek at. Ah, tamam. Oluyor mu? Oo, kıvır kıvır. Aferin. İyi mi? Tüh Allah cezanı versin. Şöyle küçücük bir şey bul da söyle. Şöyle küçücük. Buldum. Bit, pire, tahta kurusu. Tamam mı? Tövbe estağfurullah. Hay çenen tutula.
Yanılmıyorsam cariyenize iltifat buyurdunuz. Benim fidan boylu cici beyzadem. Sizinle şöyle gözlerden uzak bir yere gitsek.
Siz burada bekleyin. Ben pederimden izin alıp 2 saate kadar gelirim. Yürü lan. Şimdi elimden bir kaza çıkacak. Babasından izin alacakmış. Bir de oturak getireyim de altına yapma. Hadi. Ne olan? Çölde devesi kaybolmuş Arap gibi ne düşünüyorsun? Ruhu revanım benimle evlenmeyi kabul etmedi. İsabet olmuş. Ama bu akşam beni odasına alacak. Allah yaşadın.
Peki ne yapacağız orada? Ne yapacaksınız? Karşılıklı pişti oynarsınız. Ben pişti oynamasını bilmem ki. Yuf be! İki aşık bir odada buluşurlarsa ne yaparlar? Uyurlar. Hay Allah cezanı versin. Oğlum, kız seni odasına fanfini finfon oynamak için çağırıyor. Aa! Ha! <laughs> Hele şükür anladın. Şimdi doğru hamama, misler gibi yıkan. Ama tellaha pek fazla sokulma. Sonra berbere git. Bir sinek kaydı tıraş ol. Kokular sürün. İki kadeh de parlattın mı tamam. Sineyi satpareme, çare bulunmaz bilirim yareme. Baksa tabibanı cihan çareme, çare bulunmaz bilirim yareme. Ah Bedidem ah! Anlaşıldı. İyice üşüttün kafayı sen. Oğlum şiirle peynir gemisi yürümez. Azıcık erkekliğini takın. Nasıl Abdi abi? Şöyle. Sen bu kızı almak istiyor musun? İstemez olur muyum, ölüyorum. Öyleyse göster erkekliğini. Göstereyim ama nasıl? Dikil pederin karşısına, ulan baba de. Ben! Hayır yenge. Söyle hadi, ulan baba. Söyle de dilin alışsın. Hadi hadi. U u u u u u. Ulu ulu, İnşallah kendi başını yersin. Söyle hadi. Ulan baba! Ulan baba! Nedir senden çektiğim? Nedir senden çektiğim? Kendin altı karı aldın, kendin altı karı aldın. Beni genç yaşta kıza mı çekiyorsun be? Yeter be! Kaşını gözünü ne oynatıyorsun, beni dinle. Ne diyecektin? Yeter be! Artık lamıcımı yok, ben evleneceğim. İzin vermezsen suratına sıç... Ah, ne güzel surat ya Rabbim! Muh, muh!
Neler söylüyorsun bre it?
Bunları ben değil, kardeşim söylüyor.
Sen mi?
Ben...
Bre imansız, aynen tekrar et de göreyim boyunu!
Başüstüne efendim,
Tekrar et! Ulan baba!
Ulan muhterem pederim.
Sonra?
Söylerim be. Ulan pederim. Zat haliniz altı kere evlendiniz, ben de...
Evet, sen de!
Lamicimi yok, dünya evine girmek isterim. Oh be, işte bu kadar.
Öyle mi? Ya!
Öyle muhterem pederim.
Peki, müstakbel gelinimiz kimdir? Ailemize layık mıdır bari?
Layık olmaz mı efendim? Merhum Ahfeş Paşa ile Mehveş hanımefendinin kızı Bedide.
Ne? Bre melun! Çabuk yıkıl karşımdan!
Ama babacığım...
Bak hala konuşuyor! Bundan böyle iznim olmadan evden dışarı çıkmak yok! Şimdi doğru odana!
Ama baba...
Çabuk yıkıl karşımdan, yıkıl!
Ben sana gösteririm.
Sen de yıkıl karşımdan, öfkemi senden almayayım, defol! Ahfeş Paşa ile Mehveş hanımefendinin kızı. Aklımı kaçırmazsam iyi.
Bak ben demedim mi?
Vay düzenbaz vay! Aa!
Aa, Bedide! Bedidem ne oldu sana? Bedide!
Narçın, oğlum! Narçın, oğlum! Narçın, Narçın evladım! Neredesin Narçın? Narçın! Oğlum nereye gittin Narçın? Narçın oğlum, Narçın! Narçın! Eyvah, gördün mü başımıza gelenleri? Aslan oğlum horoz oldu.
İyi ya işte. Gül gibi geçinip giderler. Ya biri kedi biri köpek olsaydı, ooo seyreyle hırgürü.
Oğlum, evladım, Narçınım, ciğerparem! İnsan yapmanı diliyorum ya Hacı Bumbala.
Peki, koy oraya 5 altın.
Aman ya Hazret, çok değil mi? Üç olsun bari.
Ne yapıyorsun bey baba? Koskoca evliya ile pazarlık edilir mi? Çarpılırsın vallahi.
Tövbe de tövbe de. Buyurun.
Şimdi aç avucunu, encamını okuyacağım.
Açayım.
Tüh! Ulan Abdi! Bu it oğlu iti ne yüzle getirdin karşıma? Ulan bunun kırmadığı ceviz kalmamış! Yalan, dolan, hile, rüşvet, yetim hakkı, fakir fukara ahı, hepsi bunda! Hem de ırz namus düşmanı!
Aman ya Hazret, haşa! Elim kirlenmiştir herhalde, şimdi bakın.
Sus! Sen bundan 20 sene evvel zavallı bir ahretliye kötülük etmişsin.
Haşa ya Hazreti Hacı Bumbala, haşa!
İnkar etme, çarpılırsın.
Çarpar vallahi. Senden horoz falan da olmaz. Olsa olsa inek olur. Mezbahada kesilirsin.
Sonra kızı sokağa atıp mahvetmişsin.
Bir hatadır oldu. Affet beni ya Hacı Bumbala. Sakın çarpma beni. Sana kaç altın daha istersen veririm.
Aman bey baba, evliyaya rüşvet teklif edilir mi?
Bırakıversin Abdi, sevaptır.
Buyur ya Hazret. Yeter mi?
Daha, daha hepsini!
Ah! Oğluma kavuşacak mıyım?
Daha bitmedi! Şimdi Nigar'ın evine gideceksin, hatundan helallik dileyip kendini affettireceksin. O zaman evladına kavuşursun.
Hemen gidelim. Nigar'ın gönlünü al, evladına kavuş.
Neuzubillah, ben o haneye girmem.
Öyleyse oğlun da ömrünün sonuna kadar horoz olarak kalır.
Nasıl girerim Abdi?
Girersin, girersin.
Mahalleli duyarsa rezil olurum. Taşa tutarlar beni. Yahu baskına uğrarım. 100 sopa yerim Abdi.
Kimse duymaz bey baba, ben buradayım.
Aman ha oğlum, sakın ayrılma buradan.
Sen merak etme.
Kim o?
Açın Nigar Hanım, söyleyeceklerim var.
Oo, Agâh Bey, hoş geldiniz, bu ne şeref!
Allah! Bey babam hapı yuttu.
Buyurun Agâh Beyciğim, kızlar, Agâh Bey geldi.
Hoş geldin evimize, şirin oldun dilimize. Bayram gecesi, bayram gecesi. Hoş geldin evimize, şirin oldun dilimize.
Şöyle buyurun paşam, şöyle buyurun. Size yardım edeyim.
Durun kızlar, ne yapıyorsunuz? Nigar Hanım, beni yanlış anladınız.
Şu elimi de çözdük mü tamam işte, oh!
Ben buraya sizinle konuşmaya geldim. Durun!
Hele şu üstümdekileri çıkarayım, sonra rahat rahat konuşuruz.
Durun! Durun kızlar!
Ey mahalleli, koşun yetişin! Ahlak, din, iman elden gidiyor! Kanlı Nigar eve zampara almış, koşun! Durmayın, koşun!
<laughs> Durun, durun kızlar, yapmayın yahu! Gıdıklamayın kız! Hadi bakayım, hadi dışarı! Benim Nigar Hanım'la özel olarak konuşmam lazım, hadi! Yallah dışarı! Nigar Hanım!
Oo, Agâh Efendi!
Benim sizden helallik almam lazım!
Yapmayın Agâh Efendi!
Yatır Bumbala öyle söyledi!
Hayır!
Bana bir helallik ver!
Olmaz!
Eeyit! Astım gitti, kestim gitti, biçtim gitti. Allah'ını seven tutmasın beni!
Nigar! Gel Nigar!
Yapma Agâh Efendi!
Benim senden helallik almam lazım!
Gel Nigar!
Yapma!
Hacı Bumbala öyle söyledi. Helallik alacağım senden. Oh!
Yey! Tavada uçan, karada kaçan, anasının koynundan kız kaçıran!
Basıldık galiba!
Hay Allah!
Çabuk karyolanın altına, çabuk! Hadi, hadi çabuk!
Hay Allah! Oh,
Hadi, hadi çabuk!
dur!
Söyle, zampara nerede hatun?
Zampara mı? Ne zamparası? Görüyorsunuz ki odada benden başka kimse yok.
Allah! Of!
Bırak beni, bırak!
Yürü, ben de seni alıyorum, yürü, yürü!
İstemiyorum seni, benim gönlüm Abdi'de, bırak!
Yeeey! Karada kaçan, havada uçan, var mı ulan bana yan bakan?
Hey! Allah be! Var ulan sana yan bakan!
Abdi!
Bana mı?
Sana!
Gel kız buraya! Yoksa ben adamın ciğerini söker, sote yaparım!
Ben de adamın kaburgasından pirzola yaparım!
Yeeey! Yapma, kulun kölen ayağının türabı olayım! Allah'ını seversen vurma bana be abicim be!
Bas git, bir daha buralarda dolaştığını görmeyeyim!
Oldu abicim!
Hadi! Ben böyle kabadayı çok dövdüm.
Benzettin adamı!
Yaşa enişte!
Harikaydın!
Abdicim bir tanesin sen!